Ahlatcı Yatırım Genel Müdür Yardımcısı Yücel Tonguç Erbaş şu anda Skype hattımızda. Tonguç, hoş geldin.
Ali Bey merhabalar, iyi akşamlar, hoş bulduk.
Çok teşekkürler. Böyle kravat, ceket falan görüyoruz. Nedir, bir şey mi? Bundan sonrasında bir hazırlık mı var yoksa sizi iş sonrası durumda mı yakaladık?
Yok yok, yani kravat ceket her zaman olan bir şey.
Öyle mi? Peki arada bir...
E, ama arka plan biraz enteresan geldiyse o e, bizim yeni, yeni şubemiz İstanbul'da açıldı.
Ha evet. Neredesiniz? Evet.
Bir on beş gündür buradayız. İlçeyi söylemeyeyim ama sizi de bekleriz. E, KAP'ta zaten gerekli detaylar var. E, onun için biraz e, arka plan değişmiş olabilir.
Yani yeni şube derken merkezi mi taşıdınız yoksa sadece orada bir yeni şubeleşmeye mi gidiyorsunuz başka bir yerde?
Yok, merkez, merkez yine Maslak'ta ama başka bir şubemizde, başka bir ilçemizde e, faaliyete başladı.
Tamam. Anladım.
E, sizi de bekliyoruz en kısa zamanda.
Tamam, geleceğiz inşallah. Peki, şimdi kapanış rakamını gördünüz. Bu haftayı volatil geçirdik. Geçen hafta da böyleydi. Hatta seçime kadar da böyle devam edeceğine dair bazı kanaatler var, bilmiyorum. Şöyle bir toparlama, güzel bir toparlama yaparsanız hem yatırımcıların önünü görmesi bakımından hem Borsa İstanbul'da neden kendini çok yukarıya taşıyamıyor endeks bir türlü diye sorular var. Bu sorulara yanıt arıyoruz.
Ya borsa niye yukarı taşıyamıyor? Hatta niye düşmüyor da diye sorabiliriz. Yani çok net bir trendimiz yok.
Aynen.
Çünkü e, bu hareketlerin olabilmesi için bir e, hacim gerekiyor. Yani düşüşlerde ve çıkışlarda o trendi devam ettirebilecek e, ve sonrasında da e, işte hacimle birlikte e, belli bir e, direnç ya da destek bölgesine kadar gidebilecek bir e, şey güç gerekiyor ve bu güç e, hacimin düşük olması nedeniyle gerçekleşmiyor. Gerçekleşmeyince de özellikle büyük hisse senetleri e, bu yükselişlerini veya geri çekilmelerini çok net bir şekilde tamamlayamadıkları için böyle kısır bir döngüde işte az, az çok dört bin yedi yüz beş bin yüz gibi bakarsak o aralıkta biraz endeks sıkışmış gibi gözüküyor. Tabii burada deprem sonrasında hem Borsa İstanbul'un hem e, Sermaye Piyasası Kurulu'nun attığı bazı adımlar var. E, bu da etkili olmuş olabilir. Yani açığa satış, robotik işlemlerin sınırlandırılması e, gibi.
Evet.
Ama benim görebildiğim kadarıyla işlem olmadıkça e, yatırımcı ne kadar dört milyon üzerinde hala bir yatırımcı olsa da e, mesela son iki gün, bugün tam bakmadım ama özellikle yeni halka açılan şirketlerin e, hacimleri e, o büyük e, daha önce köklü borsadaki şirketlere göre ilk beşte iki ya da üç tane hisse senedinde görüyoruz. Bu da daha çok nerede hareket tabiri caizse orada bereket gibi düşünen yatırımcılar nerede yüksek oynaklık var, hangi hissede var, o hisse senedinde biraz daha e, pozisyon almaya çalışıyorlar ya da gün içi alsat yapmaya çalışıyorlar.
Ve büyük hisse senetlerinde de bu trendler gerçekleşmediği için endeks biraz sıkışmış gibi gözüküyor. Tabii bir ikinci başlık e, belki kur korumalı mevduat gibi son dönemde yükselen altın fiyatları gibi e, alternatif piyasalarda da bir getiri, mevduat faizini de buna ekleyebiliriz.
Evet.
E, borsanın yatay halinden şöyle bir baktığımızda yatırımcının o taraflara doğru da yöneldiğini görüyoruz. Ama kısaca toparlamak gerekirse seçime kadar zaten kısa bir süre kaldı. İşte Ramazan, bayram, ondan sonra da hemen ardından seçim gelecek. Ee, burada da çok eğer e, işte bu getirilen bazı düzenlemeler e, normalleşmezse hacim böyle devam edip bir seçime kadar da e, aslında yani yine belli bu aralıklarda bir yerlerde belli hacimle e, gidip ondan sonra seçim sonucuna göre bir piyasa değerlendirmesi olacak diye düşünüyoruz açıkçası.
Evet. Şimdi algoritmik işlemlerde e, bazı sınırlamalar e, getirildi dedin. E, bu haberi ilk kez işte ben paylaşmıştım e, sosyal medya hesabımdan, yayında da dile getirmiştim. Acaba e, getirilen düzenlemeleri yerinde buluyor musunuz? Uygun mudur ya da e, eksikleri var mıdır? Ya da bundan sonra yeni adımlar e, gelecek midir? Neler yapılmalıdır? Çünkü orada gerçekten e, ciddi bir boşluk vardı. Bu boşluğun kapatılması için bir çaba gösterilmesi gerekiyordu. Belki atılan ilk adımlarla bir miktar stabilite sağlandığını düşünüyor musun?
Şimdi Ali Bey, bizim borsamızda yani yıllardan beri küçük yatırımcı diye tabir ettiğimiz daha düşük sermayeli ya da teminatlı yatırımcılar aslında bu robotik işlemlerden çok şikayetçi e, olduğunu biliyorum ben de, yani genel sosyal medyada paylaşımlardan dolayı, ama yani piyasada hacim yaratabilecek ya burada yabancı yatırımcı olacak ya büyük fonlar olacak yerli, e, kısmen dünyada da kullanılıyor.
Evet.
Yani bu algoritmik, iş, e, algoritmik işlemlerin de içinde bulunduğu biraz da e, fiyatlamalar içerisinde yatırımcıların karşılaştığı daha kalabalık bir grup gerekiyor. Şimdi bu olmadığı için sadece siz bir ya da iki e, işte algoritmik işlem yapan kurumun işlemlerini piyasaya sürdüğünüzde ve burada karşısında alıcı satıcının da çok zayıf kaldığı dönemlerde e, tabii ki çok enteresan fiyatlamalar oluyor. Hatta işte sağlıksız fiyatlama e, da diyebildiğimiz gün içi işlemler gerçekleşiyor ve bu algoritmalar aslında gün sonunda ortalamaya vurduğunuzda e, bir para kazanıyorlar bu işlem. Ve bu da küçük yatırımcının bazen temel analizle, bazen teknik analizle veya şirketle ilgili birçok beklentisinin e, alıp böyle bekleyip işte para kazanayım, gün içi destek dirençlere bakayım e, gibi bir strateji kurmaya başlamasının çok ötesinde hızlı gerçekleşiyor ve dolayısıyla da e, zaman zaman yani küçük yatırımcı diyebileceğimiz o kitlenin de zarar etmesine neden olabiliyor. Çünkü bazı işlemler çok anlamsızlaşıyor. Şimdi ben Bu konuyla ilgili bir kere algoritmik işlemlere çok karşı biri değilim ama zaten son dönemdeki o kısıtlama sonrasında hacim düştüğünde de bu işlemlerin gerçekleşme döngüsü azaldığı için otomatik olarak zaten o işlemlerde biraz piyasadan çekilmiş durumda. Yani hacim olursa aslında bu algoritmik işlemlerin de e, hacimi arttırıcı veya işte e, hisse senedi fiyatını dalgalandırmaya yönelik fiyatlaması oluyor. Aslında olması gereken, evet algoritmik işlemlerde olacak, e, yerli yatırımcı da olacak ki dört milyon yatırımcı bizim için çok değerli. E, hatta dört milyon üzerindeki yatırımcı, halka arzlar gelecek, işte piyasada hisse sayısı artacak, e, düzenlemeler buna göre yapılacak ama aynı zamanda gerek yerli fonların veya bunun içerisine son dönemde hiç olmayan yabancı fonların da girip burada iyi ya da kötü haberin e, daha karşılıklı yapılan işlemlerle e, daha yoğun ve hacimli, daha böyle oturmuş kademelerde de işte o işlemleri net bir şekilde gördüğümüz bir piyasa gerekiyor bize. Biz bunu aslında borsanın e, ilk başlangıcından beri çok net sağlayamadık. Yani kaç sene oldu? Aşağı yukarı otuz beş otuz altı yıl oldu. Hani bizim hep e, yakındığımız, e, işte tabana yayılsın dediğimiz o sermaye piyasaları maalesef hacimsel açıdan tabana yayılmış bir görüntü vermiyor. Ama yerli fonların e, özellikle varlık büyüklükleri, yerli fon sayısı çok arttı son dönemde. Bu aslında yerli yatırımcının ilgisini de bir nebze buraya aktarıyor. Halka arzların sayısı, büyüklüğü çok arttı. Bu da çok aslında bana kalırsa e, öyle ya da böyle sağlıklı bir sisteme doğru bizi götürebiliyor. Tabii hepsinin içerisinde e, belli kurallar çerçevesinde olup bunun değerlendirilmesi yapılması gerekiyor. Ama esas mesele güçlü, hacimli e, kurum veya kişilerin burada işlem spekülasyonunun gerçekleştiğinde karşılaşmaları ve bu karşılaşmanın da mümkün olduğu kadar yoğun aralıklarla kademede gerçekleşerek yatırımcıların alıp satabileceği bir zaman dilimi onlara sağlaması. Yoksa e, zaten e, yarım saat içinde yüzde beş yukarı çıkan bir hisse senedi on beş dakikada yüzde altı aşağı iniyorsa, yani burada sizin gün içi piyasa takip edebileceğiniz ve bir anlam yükleyebileceğiniz işlemler olmuyor. İşin bence özeti bu olması gerekiyor.
Evet. Şimdi uzunca bir soru soracağım. Çünkü soru öncesinde altyapıyı hani e, tarif etmem lazım. Şimdi borsada bildiğiniz gibi birkaç gün önce borsadaki yatırımcıların işte portföy büyüklükleri açıklandı. Borsada dört milyon ve dört milyonun biraz üzerinde yatırımcı var. Bunu biliyoruz. dört milyonun yüzde elli biri on bin lira ve altında, yani bir lirayla on bin lira arasında hesabı olan kişilerden oluşuyor. Dolayısıyla onların aslında yatırımcı olarak kabul edilmesi çok fazla mümkün değil. Bir de bunlar tabii çok böyle uzun aralıklarla işlem yapıyorlar. Yani çok sık aralıklarla girmiyorlar. Onu ayırdık yüzde elli bir.
Bir de şeye baktım mesela bir milyon lira ve üzeri portföye sahip olanların oranı da yaklaşık işte yüzde beş, beş buçuğa tekabül ediyor. Bunları biraz daha yukarı doğru çıkarırsak işte demek ki borsada muhtemelen elli bin kişi bir milyon liranın üzerinde e, hesaba sahip ve işte elli bin kişi yönetiyor. Yani oradaki volatiliteyi sağlayacak olanlar onlar. Şu sonuca varacağım. Şimdi bir de bir defa yabancı yok. E, yerli yatırımcının da e, portföy büyüklüğü itibariyle e, işte çok zayıf bir kitleden oluştuğunu görüyoruz. Bu yüzden e, bir de algoritmaları devreden çıkardığımız zaman borsada neredeyse hiçbir hareketin olmayacağı bir dönem e, ortaya çıkabilir. Eğer o elli bin kişilik o kitle olağanüstü hareketler yapmazsa, onlar hani böyle çok iştaha kapılıp da e, alıp satmazlarsa borsa çok stabil bir dönem geçirebilir diye düşünüyorum. Yani bu üçü bir araya geldiğinde böyle süt liman bir borsamız olabilir mi sence? Tabii bunu bir şey olarak, bir fantezi olarak söylüyorum. Ya elbette ironiyi anladın diye düşünüyorum.
Yo, çok e, bence mantıklı. Aslında zaten şu an yaşadığımızda biraz bu. E, çünkü o bahsettiğiniz yüzde ellilik kısım, yani e, on bin liranın altındaki yatırımcıların ben büyük çoğunluğunun bu halka arzlarda, e, özellikle halka arzlara katılmak için iç, e, açılan e, biraz daha yatırımcıların tanıdıkları üzerinden olan hesaplar e, olduğunu düşünüyorum açıkçası.
Evet.
Diğer kesim, yani o yüzde kırk beşlik diyebileceğimiz işte on bin lirayla bir milyon arasındaki yatırımcı da e, aslında biraz daha uzun vadeli bakan, gün içi işlem yapanlar da var bunların içinde ama daha çok alıp bekleyip e, hacime çok katılmayan yatırımcıların da bu e, aralık içerisine ekleyebiliriz. Burada yüzde elli, yüzde elli gibi. Dolayısıyla biz e, aslında bir milyon, bir milyon iki yüz yatırımcı olduğunda da yine e, büyük ihtimal yüzdesel olarak bundan çok farklı değildik. Yani elli bin kişi yine orada da e, daha fazla aslında hacim yaratan, piyasa oynaklığını sağlayan bir e, durum gösteriyordu.
Evet.
Ve ben eski yıllarda çok net hatırlıyorum, e, bizi izleyen eski borsacılar da hatırlayacaktır. Hani gün içerisinde böyle bir iki kademe yükselmesini beklediğimiz borsa seansları da çok yaşadık. E, zaten algoritmaların özellikle bu Nasdaq anlaşması sonrasında aslında piyasaya gelmesi e, biraz da bu piyasadaki hacmi arttırmak amaçlı olduğunu biz e, tabii düşünüyoruz.
Tabii.
Fakat e, hacimin olmadığı, işte bu mesela portföy büyüklükleri üzerinden giderseniz hacimin sınırlı kaldığı piyasalarda biraz önce dediğim gibi yani algoritmik işlemi tetikleyecek e, fiyatlama da olmadığı zaman zaten o e, sistem e, içerideki işleme dahil olamıyor.
Ve hacim daraldıkça, ki bugün mesela saat beş gibi otuz milyar T L'ydi yanılmıyorsam, ki tarım dışı istihdam verisi geldikten sonra biraz da hacim artışı gördük ve mevcut fiyatlarda baktığımızda e, işte hisse adediyle fiyatı çarpıp hacimle eşleştirdiğinizde aslında hisse senedi fiyatlarında yüksek olduğu bir dönemdeyiz. Yani burada fiyatların yarı yarıya düşük olduğu bir dönemde böyle bir hacim geldiğinde benim bahsettiğim günlerden, seanslardan çok farklı bir dönemde değiliz aslında. Şimdi e, bütün bunları söylerken e, belki de bir seçimin öncesinde de düzenlemeler evet, işte biraz da alternatif piyasalar evet, ama seçimin öncesinde de şöyle bir psikoloji oluyor. Hacim artıp bir yöne trend olduğu zaman yatırımcı katılımı daha fazla oluyor. Ama her geçen yatay gün, düşük hacimli günde ise yatırımcı bir süre sonra buradan farklı yerlere gidebiliyor ya da piyasadan çekiliyor ya da işlem yapmaktan imtina ediyor. O açıdan e, sizin söylediğiniz çok doğru ve bunun da biz bugünlerde çok net aslında yaşadığımızı düşünüyoruz. Yani burada kırk milyar, elli milyar hacimler BIST yüz içinde aslında bu fiyatlar içinde e, çok da kayda değer bir e, sonuç bize vermiyor. O açıdan hani seçim sonrasında düzenlemelerin ya da rahatlatıldığı bir dönemde Borsa İstanbul için e, ve sonrasında normalleşme sürecinde kim olacak burada? Yabancı mı olacak? Yerli mi daha fazla olacak? Algoritmik işlemler devam mı edecek? Yani bunların hepsinin tabii e, bir değerlendirmesi olacaktır. Ama ben şöyle düşünüyorum. Yani Borsa İstanbul son belki otuz beş yıldır e, veya da biraz daha uzun otuz altı otuz yedi yıldır e, nasıl ki burada yatırımcıyı öyle ya da böyle düşük ya da orta ölçekli portföyle e, cezbetmeye devam ettiyse, teknolojinin gelişmesi, işte haber kanallarının biraz daha ekonomiye yoğunlaşmasıyla e, seçim sonrası da çok net bir şekilde yatırımcının ilgi odağında olmaya devam edecek bir pazar ve artık biraz daha geri dönüşün, yani borsanın e, yatırımcılar tarafında bilinirliğinin de geriye dönüşünün biraz da e, artık geçmiş bir hikaye olduğunu düşünüyorum. Bundan sonra e, yatırımcılar buraya ya işlem yapmasa bile ilgi duymaya, izlemeye, takip etmeye ve fırsat bulduklarında gelip burada bir hesapla e, iştirak etmeyi her zaman akıllarında tutacaklardır. Çünkü yaşadığımız pandemi ve ekonomik dalgalanmalar e, bu ilgi alakayı çok arttırdı ve artık burada bir doğru ya da yanlış bir finansal görüş e, piyasaya karşı oluştuğunu düşünüyorum.
Evet. Şimdi bir endeks bazında değerlendirme isteyeceğim. Yani perakende endeksi olabilir, diğer endeksler bazında. Bir de ipucu vereceğim. Yani hangi endeksi nasıl görüyorsunuz diye sormak istiyorum.
Biliyorsunuz işte seçime gidiyoruz. Seçimde şu anda bir promosyon sektörü diye bir sektör var. Bu promosyon sektörü işte şapka, atkı, bere, havlu, bayrak, aklınıza gelebilecek pek çok şey üretiyorlar. Ve şu anda iki milyar liralık bir hacim yaratacakları tahmin ediliyor. Bugün yapılan bir açıklama var. Dolayısıyla bu sektörde ciddi bir hareketlilik olacak. Tabii seçim demek sadece promosyon ürünleri demek değil. Seçim demek aynı zamanda işte gıda tüketimi demek, aynı zamanda içecek tüketimi demek. Benzeri sektörlerde de bir hareketlilik olacak. Yani işte on binlerce, milyonlarca insan miting meydanlarında herhalde aç gezmeyecekler. Dolayısıyla onların yiyip içmeleri gerekiyor. Böylesi bir küçük hareketlilik gördüğümüz takdirde hangi endekslerde bir şey görüyorsunuz ya da ileriye dönük bir beklenti, yüksek bir beklenti olabileceğini düşünüyorsunuz? Herhangi bir etki yaratır mı? Doğru soru bu, pardon.
Şimdi bir kere e, daha önceki seçimlere göre tabii depremin ve e, özellikle baktığımızda seçim atmosferindeki bu e, işte yapılacak etkinliklerin biraz daha sönük geçmesi, e, mitinglerin belki çok daha az olması, biraz daha e, lokal lokal e, toplantıların e, işte ön plana gelmesi, hatta işte bir de Ramazan ayındayız, şimdi bayram var. Yani sonrasında da çok kısa bir zaman kalıyor. E, dolayısıyla eskisi kadar işte toplantı organizasyonu yapanlar ya da buraya gıda e, veya işte matbaa işleri diyelim, e, farklı sektörlerden buraya olabilecek e, reklam amaçlı da olsa, promosyon amaçlı dediğiniz gibi e, sektörlerin eskisi kadar, eski seçimlerde olduğu kadar ben ön plana çıkacağını e, düşünmüyorum. Çünkü nedeni biraz daha bu deprem sonrası özellikle e, işte kurumların, e, partilerin diyelim e, bu yöndeki yaklaşımından dolayı. E, ama e, mesela baktığımızda otomotiv hala güçlü e, kalmaya devam ediyor kısmen e, benim görebildiğim kadarıyla. E, özellikle enerji ve gıda, gıda perakendiciliği ön planda kalmaya çalışıyor ama gıda üretim e, ve enerji ki çok popüler iki sektördü. E, bunlar biraz e, geri planda kalmış gibi gözüküyor. Daha önce ön plana çıkmış bazı yazılım şirketleri, işte özellikle tarım, e, hatta e, tekstil yönünde de e, popüler olan sektörler biraz daha geride kalmış gözüküyor.
Evet.
Dolayısıyla birçok sektör, mesela bankacılığı bile e, daha önceki popülerliğinden en azından yatay bir sektör olarak görmek lazım. Şimdi burada bugünkü konuşacağımız ya da konuştuğumuz geride kalan, ön planda duru, duran şirketlerde ben şunu görüyorum Ali Bey, yani sektörel bazın dışarısında Ocak ayından itibaren bunu yatırımcılar da çok net görüyordur. İşte dört yüz, dört yüz elli neyse dört yüz altmış şirketi önlerine koyduklarında e, tahmin ediyorum dört yüze yakını e, ve birçoğu da yarı fiyatına gelmiş olarak aslında bir düşüş trendi yaşamaya devam ediyorlar. E, bunların haricinde kalan yirmi yirmi beş tane ve endeksi de e, aslında çok e, yüksek oranda etkileyen hisse senedi ise bunları sektörleri içinde de sektör olarak bakabiliriz. Mesela otomotiv dedim, gıda perakendeciliği dedim. E, bunların dışındakiler e, yani e, daha net bir şekilde aşağı gelmiş ve orada kalmış, baskılanmış ve baskılanmaya devam ediyor. Özel haberleri olmayanlar. E, ama o yirmi yirmi beş şirketse endeksi bugün de dört bin dokuz yüz yirmi dört seviyesinde olması için hatta kendi zirvelerinde üzerine geçtiği ve endeks üzerinde etkili olan şirketler. Dolayısıyla biraz e, endeks konuşmanın da hisse senedi fiyatlaması içerisinde e, çok mantığı kalmadığı bir dönemdeyiz. Yani endeks dört bin dokuz yüz, ha bizim zirvemiz beş bin yedi yüzdü, beş bin beş yüzdü. Ya o zaman yüzde on aşağı gelmişiz dersek bu çok doğru bir e, analiz olmaz. Çünkü yüzde elli, yüzde altmış bile aşağı gelen, daha önce de çok popüler olan e, birçok sektör ve sektör içinde hisse senedi var. Dolayısıyla hani sorunuza şöyle e, bir mantıkla cevap vermek istiyorum. Bu dönemde aslında hangi sektörler ön planda iyi konuşmaktan ziyade seçim sonrasında bu geride kalmış ya da işte dört beş aylık düzeltmesini yapmış sektörler içinde tekrar hangi sektörler ön plana çıkabilir?
Evet.
Mesela ben burada e, o geri çekilme, tabii fiyatlamaları önemlidir. Yine ulaştırmanın, mesela tekrar enerjinin, e, belki özellikle bu enflasyonda oluşabilecek e, devam ediş süresi sonrasında enflasyonun aşağı gelmesi, dövizin hareketine bağlı olarak döviz pozisyonlarına endeksli olan şirketlerin yukarıya da aşağı doğru, e, gıda fiyatları yine yukarıya da aşağı doğru, buna yani seçim sonrası olacak şeyler karar verecektir. Dolayısıyla bu fiyatlarda net bir şekilde etkilenen ve fiyatlarının uygun olduğunu gördüğümüz şirketler daha ön planda olabilir. Bence mesela üç aylık hatta altı aylık bilançolarda e, nasıl ki on iki aylıklar sonrası depremin etkilerini biz biraz daha bilançolar içinde değerlendirmeye çalıştıysak, seçim sonrası piyasa fiyatlarını da bu bilanço analizleri içinde göreceğiz. Dolayısıyla açıklanan bilançolar değil, işte dokuz aylık, on iki aylık beklentileri ne olabileceği seçim sonrasındaki piyasa fiyatlarına göre petrol fiyatı, döviz fiyatı, gıda fiyatı, enflasyon, bütün bunların etkisiyle bunların bilançoya nasıl yansıyacağını, faizler mesela özellikle görerek e, analiz departmanları veya işte araştırma grupları diyelim, bunları da dikkate alarak bir analiz yapmaya çalışacak. Onun için şu günden e, eğer borsada hangi hisseler ön plana çıkacağını e, hesaplamak istiyorsak az çok seçim sonrasında nasıl bir e, fiyatlama piyasada olur bu bahsettiğim başlıklar altında onları doğru tahmin etmek lazım açıkçası.
Evet.
Çok teşekkürler. Ee, bir altın değerlendirmesi alacağım. Bir de deminki endeks değerlendirmesine ilave edeceğim bir şey var. Mesela şu anda bayrak flama yapan e, ma- markalar üç vardiya halinde çalışıyorlar. Dolayısıyla işte atkı var, bere var, e, bayrak flama var. E, tekstil konfeksiyon sektörünün mağazaya dönük olmayan kısmında büyük bir üretim var. Yani iki milyar T L'nin işte ne kadarı tekstile akacak onu bilmiyoruz ama en azından o şirketlerle ilgili iyi bir dönem geçireceğini söyleyebiliriz önümüzdeki otuz sekiz gün içinde diye düşünüyorum. Altına bakalım. Şimdi altında gram altın bugün e, ilginç bir seyir izliyor. bin iki yüz kırk üç T L'de. Oysa kur aşağıda, ons altın aşağıda. Buna rağmen gram altın yukarı doğru hareket edebiliyor. Neye bağlı acaba? Son üç dört dakikamız e, sana bağlı. Yani hani süreyi sadece şey olarak, sınır olarak belirtiyorum. Daha da uzun olabilir, daha da kısa olabilir. Buyurun.
Şimdi Ali Bey, bugün e, Amerika, Almanya, İngiltere gibi büyük piyasalar e, kapalı. Pazartesi günü de e, Avrupa ve İngiltere tarafı, Amerika açılsa da kapalı kalacak. Dolayısıyla bugün açıklanan aslında tarım dışı istihdam verisi piyasada çok yüksek oynaklığa neden olabiliyor ama e, burada yurt dışı piyasaların kapalı olması gerçek fiyatlamayı bence beraberinde getirmiyor. En önemli nedeni budur. E, ama altınla ilgili e, ben zaten yaklaşık beş aydır e, hani küresel dolar bazlı altın, ons altından bahsedersek hem mevsimselliği yani Kasım-Şubat arasında hem de e, iki bin yirmi üç yılı içerisindeki Fed'in yavaşlama ihtimalini ki biraz bankacılık kriziyle ötelenmiş bir durumdu. E, altın için geçen yılın e, uyuyan bir dev gibi görürsek ki hiç prim yapmamıştı neredeyse, e, çok ön plana çıkabilecek bir e, ürün olarak e, gördüğümü söylüyordum ve nitekim iki bin dolarların üstünü aştık. Şimdi büyük ihtimal yıl içerisinde iki bin altmış beş iki bin yetmiş zirveleri iki kez daha önce test ettiği zirveyi de e, ben yıl içerisinde yine benzer başlıklar altında beklentilerimle görebileceğini düşünüyorum. Yani büyük ihtimal yılın ikinci yarısında belki en geç e, sizler, e, yani çok iddialı da konuşmak istemem ama hani beklentim dahilinde işte ons altında tarihi zirveleri geçtik, e, şu seviyeye geldik gibi haberler yapacaksınız diye düşünüyorum. E, çünkü doların ve Amerikan tahvillerinin aşağı doğru baskılanmasının devam edeceğini düşünüyoruz biz yıl genelinde. Bu birincisi. İkincisi de bunun zaten gram altına olan bir etkisini e, çok net bir şekilde görüyoruz. Yani e, işte bin dolarların altından başlayan, hatta bin yüz dolarların altından başlayan hareket yukarı doğru gidiyor. Ama burada bir de kur tarafı var. Yani beş altı aydır yatay seyreden kurun on dokuzun üzerine geçtikten sonra gram altını da yukarı doğru taşıdığı bir dönem yaşıyoruz. Bugünle pazartesini belki biraz dışarıda bırakırsak önümüzdeki dönemde mevcut enflasyonla ilgili beklentileri düşündüğümüzde hani kurun biraz daha yukarı yönlü olma ihtimali de e, çok sınırlı olduğunu düşünmüyorum. O açıdan eğer ons altında beklediğimiz bu yeni zirve gerçekleşirken kurda da bir yükseliş görürsek E, o zaman bin dört yüz bin beş yüz T L e, gram altın içinde çok uzak bir ihtimal olmayacak. O açıdan yani yılın genelinde biz altının belki e, Eylül sonrası biraz e, hani gidecek zirve seviyelerden geri çekilmeler görebiliriz. İçeride kurla ilgili, e, dışarıda da bu zirvelerin görülmesi sonrası bir rahatlama olabilir. Ama o zamana kadar hem T L bazlı hem döviz bazlı altının hala potansiyel içerdiğini ve geri çekilmelerin şimdilik e, fırsat gibi görüldüğü bir hem küresel hem yurt içi piyasalar olma ihtimali yüksek diye düşünüyorum.
Peki, çok teşekkürler. Yücel Tonguç Erbaş'la konuştuk. Ahlatcı Yatırım Genel Müdür Yardımcısı.